Taner Hoca ile Fen derslerine hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere fiziksel ve kimyasal değişimler hakkında bilgi vereceğim. LGS kapsamındaki en kolay konu ile karşı karşıyayız arkadaşlar. Konumuz oldukça basit, bir o kadar kolay ve oldukça kısa bir konu arkadaşlar. O yüzden çok detaylara girmeden ama gene de önemli, öğrenciler tarafından yanlış bilinen bazı bilgileri düzeltme ihtiyacı hissettiğim bir video, yani bir ders sizleri bekliyor arkadaşlar. Dilerseniz fazla vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. Fiziksel değişim nedir diye bir soruyla başlıyoruz arkadaşlar. Maddenin dış yapısında, yani görünüşünde meydana gelen değişimlere biz fiziksel değişim adını veriyoruz. Bu değişimler arkadaşlar maddenin sadece dış yapısında veya görünüşünde meydana gelmek zorundadır. Devam ediyorum. Fiziksel değişimde maddenin kimliği değişmez. Yani yeni bir madde oluşmaz arkadaşlar. Sadece maddenin görünüşünde bir değişim meydana gelir. Fiziksel değişimlerde madde kimliğini kaybetmez arkadaşlar. Sadece dış görünüşünde veya dış yapısında bir değişiklik meydana gelir. Elimizde bir fiziksel değişim örneği varsa madde yeni bir maddeye dönüşmeyecektir arkadaşlar. Sadece dış yapısında veya görünüşünde basit bir değişim meydana gelecektir arkadaşlar. Fiziksel değişim örnekleri. Ben ekrana, yani sayfamıza 10 tane örnek sığdırabildim. Tabii ki bu örneklerin sayısı oldukça fazla olacaktır arkadaşlar. Sizler de 10 örneğin üstüne daha farklı örnekler kendiniz bulup söyleyebilirsiniz. Suyun donması, kağıdın yırtılması, mumun erimesi, gökkuşağının oluşması, elmanın dilimlenmesi, havucun rendelenmesi, domatesin kesilmesi, demirin erimesi, suyun kaynaması ve etin kıyma haline getirilmesi fiziksel değişime verilebilecek örneklerden sadece birkaçıdır arkadaşlar. Bu örneklere baktığımız zaman madde kimliğinde herhangi bir değişiklik yaşamıyor. Yani maddenin kimliği değişmiyor. Su sıvı haldeydi. 0 santigrat derece ve altındaki bir ortama bıraktığımızda Su donacak, yani katı hale gelecektir. Biz suyun katı haline buz ismini veriyoruz. Ancak kimliğinde, yani kimyasal yapısı incelendiğinde suyun da iki tane hidrojen ve bir oksijenden oluştuğu, buzun da iki tane hidrojen ve bir oksijenden oluştuğu bilgisiyle karşılaşırız. Yani su buza dönüşünce bambaşka bir madde haline gelmemiş oluyor. Kağıdı yırtarsanız gene kağıttır. Ha, yırtılmış bir kağıttır. Ama kağıdı yırttığınızda başka bir maddeye dönüştüğü ile karşı karşıya kalmayız arkadaşlar. Kağıdı yırttım, hop silgiye dönüştü. Silgiyi kestim, kaleme dönüştü gibi böyle bir durumla karşılaşmayacağız arkadaşlar. Mum erimesi. Bunu ileride daha detaylı bahsedeceğim. Erime, donma, buharlaşma, yoğuşma gibi fiziksel hal değişimlerin zaten fiziksel kelimesi de geçiyor. Hal değişimlerinin hepsi fiziksel değişim örneğidir arkadaşlar. O yüzden madde, yani erime kelimesi var üçüncü örneğimizde. Oraya bir vurgu yapalım. Evet, mumun erimesi örneğinde erime kelimesinin önüne ne gelirse gelsin. Tereyağının erimesi mesela. Fark etmiyor arkadaşlar. Tereyağı eridi, sıvı hale geldi. Ama tereyağı yine tereyağı. Değişmeyecektir. Gökkuşağı öğrencilerimizin kafasını karıştırabilir. Daha önceki senelerde ışığın kırılması konusunu öğrendiniz arkadaşlar. Bu konu sizlere değerli hocalarım tarafından anlatıldı. Gökkuşağının oluşması ışığın kırılması olayıdır ki ışığın kırılması tamamen fiziksel bir olaydır. Yani gökkuşağının oluşması örneği fiziksel değişime örnek veriliyor. Çok zor bir konu değil arkadaşlar. O yüzden sizlerin değerli vakitlerini fazla almak, sizleri çok da meşgul etmek istemiyorum. Çünkü gerçekten basit bir konuyla karşı karşıya kalıyoruz. İsterseniz devam edelim arkadaşlar. Kimyasal değişim nedir diye bir soru yöneltilmiş bizlere. Maddenin iç yapısında, yani kimliğinde meydana gelen değişimler bizim için kimyasal değişimdir arkadaşlar. Yani maddenin artık yapısı değişiyor. Bir olay yaşanıyor, bir değişim yaşanıyor ve bu değişim sonunda madde ilk haline benzemiyor. Bambaşka bir hale geliyor ise bu değişim istisnasız kimyasal değişim olacaktır arkadaşlar. Böyle bir durumla karşı karşıya kalıyorsanız hiç tereddüt etmeden kimyasal değişim olduğunu düşünmenizi istiyoruz. Kimyasal değişimde maddenin kimliği değişir diyor arkadaşlar. Yani yeni bir madde oluşur diyor. Ama Kimyasal değişim sırasında maddenin dış görünüşü de değişecektir. Yani fiziksel veya kimyasal değişim için ortak olabilecek bir nokta söyleyebiliyoruz. O da maddenin dış görünüşünde, dış görüntüsünde bir değişim söz konusudur. Şimdi kağıdı yırttınız. Kağıdın dış görünüşü değişti. Tamam, bu bir fiziksel değişim. Kağıdı yaktınız. Kağıt yandı, kül oldu. Küle dönüştü. Yapısı değişti, iç yapısı değişti, kimliği değişti. Ama sağlam bir kağıt parçası vardı elimizde. Artık yaktıktan sonra kül adını verdiğimiz bir yeni maddeye dönüşürken ne oldu? Görüntüsü de değişti. Yani fiziksel değişimlerde sadece görüntü değişikliği söz konusu iken kimyasal değişimde hem kimlik değiştirme hem de görüntü değiştirme olaylarıyla karşı karşıya kalacağız arkadaşlar. Bu ufak püf noktasına da lütfen dikkat edelim arkadaşlar. Devam ediyorum. Kimyasal değişim örnekleri, biraz önce fiziksel değişimde bahsettiğim gerekçeden dolayı ben 10'ar tane örnek sığdırabildim. Dediğim gibi siz bu örneklerin sayısını daha da fazla yapabilirsiniz. Bize 10 taneden daha fazla örnek verebilecek seviyede olduğunuzu da biliyorum arkadaşlar. O yüzden dilerseniz örneklere şöyle bir göz atalım. Ekmeğin çürümesi, küflenmesi de diyebilirsiniz. Yiyeceklerin çürümesi de diyebilirsiniz. Kağıdın yanması, demirin paslanması, sütün ekşimesi, mumun yanması, kumdan cam yapılması, yemeğin pişmesi, domatesten salça yapılması, üzümden sirke ya da pekmez yapılması, limonun küflenmesi gibi değişim örnekleri bizim için kimyasal değişim örnekleri olacaktır arkadaşlar. Çünkü buradaki örnekler tek tek irdelenirse maddelerin kimliğinde, yani iç yapısında bir değişiklik olduğunu ya da olacağını kesinlikle söyleyebiliyoruz. Ekmek çürümüş ya da herhangi bir yiyeceğimiz çürüdüğü zaman kimyasal bir değişim söz konusudur. Artık o yiyeceğin çürümesi ile yiyeceğin üzerinde yeni yeni maddeler görüyorsunuz arkadaşlar. Limonun küflenmesi, sarı bir limonumuz vardı dolapta Diplerde kaldı, unuttuk biz de limonu kullanmayı, değerlendirmeyi unuttuk arkadaşlar. Göremediğimiz için limonun olmadığını düşündük. Ama mutfağa yeni bir yiyecek yerleştirirken bir baktık ki kuytu köşeye saklanmış bir limon görüyoruz. Ama limon artık sarı değil. Üzerinde yeşilimsi beyazımsı renklerle görebileceğimiz küf adını verdiğimiz yeni maddeler oluşmuş. Limonun hem kimliğinde bir değişme meydana geldi hem de dış görünüşünde. Sarı limon oldu size yeşilimsi beyazımsı bir hale dönüştü. Yani kimyasal değişimde hem yeni maddeler oluşacak, kimlik değişecek hem de dış görüntüsü veya dış yapısında da değişimler olacaktır arkadaşlar. Öğrencilerimiz mumun yanması ve mumun erimesi olaylarında bu iki olayı birbirine karıştırabiliyor arkadaşlar. Şimdi dilerseniz o detaya bir bakalım. Önemli bir detay olduğu için sizle paylaşmak istedim arkadaşlar. Evet, mumun yanması ve mumun erimesi olayları. Hemen tanıma bakıyorum. Mumun yanması kimyasal değişim iken mumun erimesi fiziksel değişimdir diyor. Bir görselle olayı gözünüzde daha net canlandırmak istedim arkadaşlar. Yanan bir mum görseli var sayfamızın ortasında. Ve burada bize mumun yanması olayını derken oradaki fitil ile ilgili kısmı aslında soruyor ya da o kısımdan bahsediyor. Yanma olayları kimyasal bir olaydır. Yani kimyasal bir değişim söz konusudur. Mumumuz yanmaya devam ettikçe dış kısmı yavaş yavaş sıcaklığın verdiği etkiyle katı halden sıvı hale geçmeye, yani erimeye başlıyor ki bu olayda hal değişimi olduğu için fiziksel bir olay olarak değerlendirilmek zorunda arkadaşlar. Yanma olayları kimyasal, hal değişimi olayları fiziksel perspektifinden bakın arkadaşlar. Burada çok da aslında zorlayacak bir şey yok ama detay bir bilgi olarak birçok öğrencimizin soruları hızlı okumasından belki kaynaklanıyor, bilemiyorum. Karıştırdığı örnekler olarak geçmiş yıllara dayanan tecrübelerimle sizle paylaşmak istedim arkadaşlar. Videomun son konusuyla, daha doğrusu son bir uyarı ile sizlerle de vedalaşacağım arkadaşlar.
Şimdi fiziksel ve kimyasal değişim ile ilgili doğru bilinen yanlış bir bilgi var arkadaşlar. Bu ne yazık ki birçok öğrencimiz tarafından da sanki bir can kurtarıcı bilgiymiş gibi, hayat kurtaran bir bilgiymiş gibi öğrencinin sıkı sıkıya sarıldığı bir bilgi arkadaşlar. Bu yanlış bilginin önce ne olduğunu sizlerle paylaşayım. Neden yanlış olacağını da dilim döndüğünce sizlere anlatıp sizlerle vedalaşayım arkadaşlar. Şimdi yanlış bilgimiz şu. Orada sayfanın ortasında büyük kırmızı dikdörtgenin içinde iki cümle bizi bekliyor. Olay, yani bize verilen örnek bir olay var. Olay geriye döndürülüyor ise, olay geriye dönebiliyor ise fiziksel değişimdir. Olay geriye döndürülemiyorsa, yani olayın artık geri dönüşü yok ise kimyasal değişimdir bilgisiyle karşılaşıyorsunuz arkadaşlar. Yani bu bilgi bir şekilde öğrenciye ulaşıyor. Ama aldığı kaynaklarda yazıyor ama takviye kurstur, ne bileyim çeşitli derslerdir gibi öğrencinin okul sonrasında ekstra olarak gittiği kurs ya da aldığı derslerde paylaşılıyor. Ama bu bilginin size yanlış olduğunu %100 söyleyeceğim. Çünkü her fiziksel değişim veya her kimyasal değişim için, özellikle fiziksel değişim için bu geriye döndürülebilme olayını maalesef kullanamayız arkadaşlar. Bakın bu net bilgidir. Yani geriye dönerse fiziksel değişim. Geriye döndürülemeyecek fiziksel değişimlerim de var. Ne yapacağım şimdi? Sırf bu bilgiye dayanarak sorulara yaklaşırsanız yanlış yaparsınız arkadaşlar. LGS'yi bir ağaç ya da o sınavı kazanmak ağaca tırmanmak gibi düşünülsün. Öyle hayal etmenizi istiyorum. Bir benzetim yapmak istiyorum. Ve öğrenci de LGS'yi kazanmak, yani ağaca tırmanmak istiyor. Ağaca tırmanırken dala tutunup kendisini çekip ağaca çıkmak isteyecek. Fiziksel ve kimyasal değişim konusunda öğrenci burada yanlış bilgi olarak sayfanın ortasında verdiğim bilgiye tutunarak soru çözmeye kalkarsa o dal kırılabilir arkadaşlar. O dalın kırılması öğrencinin ağaca çıkamaması anlamına gelir. Öğrencinin ağaca çıkamaması da LGS'yi, yani bir fen lisesini kazanamaması anlamına gelebilir. Bir soru diye düşünmeyin. Buradan bir soru gelse ne olur ya da yanlış yapsak ne olur diye düşünmeyin. Biliyorsunuz özel sebeplerden dolayı sınav kapsamınız daraltıldı. Yani Haziran'a kadar sorumlu değilsiniz. Sınavın tamam, konuların tamamından sorumlu değilsiniz. Şimdi 4. üniteden sorulacak soru sayısı 1, 2 ve 3. ünitelerde aynı şekilde sorulacak soru sayıları değişecek arkadaşlar. Birinci üniteden bir soru sormayı düşünüyorlardı. Belki bu sınavda tamamen yorum yapıyorum. Doğruluk payı yok arkadaşlar. Ben sihirbaz değilim. Şapkadan tavşan çıkartamam. Sadece yorum yapıyorum. 3 soru sorabilecek belki. Yani o yüzden fiziksel ve kimyasal değişim kolay bir konu. Soru belki eski mantıkta bir tane gelme ihtimali varken belki bakacaksınız iki tane soracaklar. Bilemem. Yani bunu biz de bilemiyoruz, siz de bilemiyorsunuz. Şimdi arkadaşlar öğrencilerimizle tartıştığımız noktalardan birisi genellikle bu konu oluyor. Hocam işte geriye dönüştürülüyorsa fizikseldir diyor öğrenci bize. Bakın şimdi size iki tane fiziksel değişim örneği vereceğim ve ikisini de döndüremeyeceksiniz. Ne yapacaksınız? Döndüremiyorsak kimyasal mı diyeceğiz? Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bakın bu bilgiye lütfen tutunmayın. Fen dersini elimden geldiğince eğlenceli, dalga geçerek, gırgır şamata yaparak işliyorum. Bakın burası ayrı bir şey. Ders işlemesi bana ait. Gırgır şamata da yaparım. Çok ciddi de işleyebilirim. Ben öğrenciyle şakalaşmayı seven bir mizaca sahip olduğum için de hem dersle dalga geçiyorum hem espriler yapıyorum. Bu ayrı. Ben dalga geçer gibi espri yaparak ders anlatıyorum diye size yalan yanlış bilgileri yutturmaya çalışmıyorum. Ama bu bilgi gerçekten yanlış arkadaşlar. Bakın fen bilimleri dersini sihirbazlık gösterisi gibi algılayamazsınız. Böyle bir şey yok kardeşim. Bakın gerçekten söylüyorum. Hani bu bilgiyi size kimler veriyorsa ciddi vebal altında. Ya da siz hangi kaynaktan okuyorsanız o kaynağa o bilgiyi serpiştiren arkadaş ciddi vebal altında. Artık yani kimsenin günahını almak istemiyorum. Genel konuşuyorum. Bu bilgi öğrenciye nasıl bir şekilde ulaştırılıyorsa, ulaşım şekli nasıl olursa olsun önemli değil. Öğrenciye bu bilgi kafasına yer ediyorsa vebal vardır arkadaşlar. Bu vebalin altından kalkamayız. Yani öğrencimle tartıştım. Öğrencim bana gittiği etüt merkezi gibi yerdeki hocasının böyle söylediğini söyledi. Dayanak noktası yok. 0'a 0, elde var 0. Şimdi bakın elimde bir kağıt parçası görüyorsunuz. Umarım tamamını görebiliyorsunuzdur. Şimdi ben bu kağıt parçasında fiziksel bir değişim yapacağım. Ne yapacağım? Kağıdı buruşturdum arkadaşlar. Görüyorsunuz bakın yuvarlak hale geldi. Şimdi öğrenci diyor ki hocam geriye dönüştürülebilirse fizikseldir. Şimdi şunu mu kastediyor öğrenci bilemiyorum artık. Burada tamamen yorumu size bırakıyorum. Hani alın.
Kağıt geriye dönüştü mü? Geriye dönüşseydi böyle olmayacak mıydı? Hani bu kağıt gibi olabildi mi? Bak buruş kırış. Bu kağıdı ne yaparsan yap şu gibi olmayacak. Geriye dönüşmedi. Anlatabiliyor muyum? Bakın. Buruşturduğum kağıt asla ve asla bu hale getirilemez. Geriye dönmedi. Hocam sen kimyasal bir değişim örneği verdin bize diyebilir misiniz? Diyemeyeceğinize göre bakın yanlışı gözünüzle görüyorsunuz. Kağıdı buruşturdum. Elimle düzeltmeme rağmen asla sağ elimdeki gibi düzgün olmadı. Evet. Şimdi bu buruşmuş kağıdı bir kenara bırakıyorum. Şimdi bu kağıtla devam ediyorum. Gene bir fiziksel değişim örneği alın. Yırttım. 3 parçaya kağıdı 3 parça haline getirdim. Ne yapacağım ben bunu? Geriye dönüştürebilir miyim bu kağıdı? Eski haline getirebilir miyim? Mümkün değil. Hani bantla da yapıştırsan ne yaparsan yap. Eskisi gibi hayatta olmayacak kardeşim. Yani benim elimde bir sihir yok ki. Ben sihirbazlık gösterisi yapmaya da çıkmadım buraya. Hokus pokus abrakadabraka falan deyip hop dümdüz kağıt haline de getiremiyorum. Dedim ya, bu dersin bu konusundaki şu bilgi sihirbazlık bilgisi gibi aktarılıyor çocuklara. Ha, geri dönüşü hokus pokus puf geri dönüştü. Yok böyle bir şey. Al işte bu kağıdı da geri dönüştüremiyorum. Ama ne oldu? Fiziksel bir değişim yaptım. Kağıdı yırttım arkadaşlar. Kağıt yırtıldı. Bu kadar basit. Kağıdı yırtıyorum yani her fiziksel değişim geriye dönüşecek diye bir kaidenin olmadığını ümit ediyorum. Kağıt buruşturma ve yırtma örneklerimle yeterince anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Ha hocam bu laf nereden geliyor? Bu bilgi nereden madem çıktı ortaya? Ya da hocalar ya da kaynaklar bu bilgiyi neden paylaşıyor bizlerle diyebilirsiniz. Güzel bir soru olur bu. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Fiziksel hal değişimleri, yani kısaca hal değişimleri olayları geriye dönüştürülebiliyor. Yani suyu donduruyorsun, buz yapıyorsun, buzu eritiyorsun, su oluyor. Suyu kaynatıyorsun, buharlaştırıyorsun, buharı soğuk bir ortamda tutarsan damlalar halinde yağmur oluşuyor gibi. Geri dönüşümü hal değişimleriyle lütfen sınırlı tutun. Her fiziksel değişimin geriye döndürülemeyeceğini net bir şekilde söylüyorum. Yani elmayı kestik, ikiye ayırdık. Birleştirdik, hokus pokus, aha bütün elma oldu. Olur mu? Bu bilgiye katılmayacak arkadaş var mı? Yok. Madem bu bilgiye katılıyorsan elmayı ortadan ikiye bölüp kestin, birleştirme şansın yok, geriye döndürme şansın yok. O iş bitti. Elmayı kestin bir kere. Avucun içine alayım da sıkıştırayım, bir şeyler yapayım.
Bütün elmaya dönüşsün. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Dediğim gibi bu dersi sihirbazlık gibi ele almayın lütfen. Bu değişimler sihirbazlık örnekleri değil. Orada hile var. Göz yanılmasıyla sizi kandırıyorlar. İşin Türkçe meali bu. Biz ise burada kimseyi kandırmıyoruz kardeşim. Benim güzel kardeşlerim, bizim sizi kandırma gibi bir derdimiz, bir amacımız yok. Ben tam tersi olabildiğince objektif. Bakın diğer videolarımda da şurada şöyle hata yapılıyor. Burası şöyle es geçiliyor. Şurası eksik bırakılıyor diyerek kah kendimi, kah genel anlamda meslektaşlarımı veya yayınları eleştiren bir adamı ben kendimi eleştiriyorken başkasını da eleştirebileyim ya da yayınları eleştirebileyim kardeşim. Ben sadece şunlar suçlu, bunlar suçlu demiyorum. Biz de aynı hatayı yapıyoruz. Ama bu hataya, bu yanlışa lütfen sıkı sıkıya sarılmayın. Sadece hal değişimlerinin geri döndürülebileceğini bilin. Onu o şekilde sınırlı tutmaya gayret gösterin. Fiziksel ve kimyasal değişimleri net belirlemek için yeni madde oluştu mu? Oluşmadı mı? Evet, yeni bir madde oluştu diyorsan kimyasal değişim. Hayır, yeni bir madde oluşmadı. Kağıt düzdü, buruşturuldu ama kağıt yine kağıt diyorsan fiziksel değişim kardeşim. Buradan net ayakların yere sağlam basacak şekilde yoluna devam edebilirsin diyorum ve bu uyarıya biraz fazlaca zaman ayırdığımın da farkındayım ama ayırmam gerekiyordu. Yani öğrencilere yanlış bilgi aktarmak istemiyorum veya aktarılmış o yanlış bilgileri düzeltmek için ekstra çaba sarf ettiğimi söyleyebilirim arkadaşlar. Benim sizlerle fiziksel ve kimyasal değişim konusunda paylaşacaklarım bundan ibaret arkadaşlar. Dersimi burada sonlandırmak istiyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videomu izledikten sonra abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın, esen kalın arkadaşlar. Evde kal Türkiye, hayat eve sığar sloganlarıyla dersimi sonlandırıp sizlere veda ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a ısmarladık arkadaşlar.